AK Parti Niğde Milletvekili Selim Gültekin, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Niğde Stadyum İnşaatı ve Andaval Yükleme Merkezi ile ilgili açıklamalarda bulundu. Milletvekili Selim Gültekin, yakın zamanda yeniden ihalesi yapılan stadyum inşaatının kısa süre içerisinde başlayacağının müjdesini verdi. Vekil Gültekin, Andaval Yükleme Merkezi'nin ihalesinin gerçekleştiğini ifade ederek projenin Niğde'nin ticaretine önemli katkı sağlayacağını da sözlerine ekledi.
Daha önce inşaatına başladığımız ve zeminde su çıkması nedeniyle projesinde bir değişikliğe gittiğimiz stadyumumuz maalesef daha sonra fiyat artışları nedeniyle ihaleye alan firmamız fesih işlemine başvurdu. Fesih işlemi nedeniyle de maalesef uzun bir süre stadyumumuzdaki inşaatımız durmuştu. Bizler bakanlığımızda, Gençlik Spor Bakanlığımızda yapılan görüşmeler neticesinde yakın zamanda ihalesini gerçekleştirmiştik. Yeniden ihalesi yapıldı. İhaleye alan firmamız inşallah yakın zamanda bakanlığımıza imzasını atarak yakında da inşaatına başlayacak. Bu bilgiyi de sizler aracılığıyla Niğdeli hemşehrilerimizle paylaşmak istedim. Böylece Niğde'mize 7500 kişilik kapalı tribün olan, gece aydınlatmalı, atletizm pistine sahip, altında antrenman salonlarını içeren, 7'den 77 herkesin kullanabileceği, spor yapacağı, maç izleyebileceği güzel bir şehir stadyumumuzu Niğde'mize kazandırmış olacağız. İkincisi ise Andaval Demiryolu Yükleme Merkezimizle alakalı. Hem şehir içi trafiğini rahatlatacak hem de daha modern ve yüksek kapasiteye sahip yükleme ile şehrimizin ticaretine ve ekonomisine büyük katkı sağlayacak Andaval Yükleme Merkezimizin ihalesi de gerçekleşti. İhaleyi bir firma aldı. Şu anda itiraz süreci devam ediyor. İtiraz süreci tamamlanır tamamlanmaz da bu yükleme merkezinin inşaatına da başlamış olacağız. Evet, son cümle olarak da onlar konuşur, AK Parti yapar diyerek Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde Niğde'mize güzel işler yapmaya, eserler kazandırmaya devam edeceğimizi ifade ediyor. Siz basın mensuplarına saygılarımı sunuyorum.